Hala tabii enflasyonun düşeceğine inanmayan büyük bir kesim var. Özellikle de bu son yapılan zamlarla beraber ki özel sektör her ne kadar kamu sektöründe zamların düşük olmasına rağmen özel sektör ikinci kez Haziran'da daha önce zam yapmıştı. Şimdi ikinci kez yine ücretlere zam yaptığını da biliyoruz. Dolayısıyla bu parasal genişleme bir taraftan Merkez Bankası'nın hani gaza basıp bir taraftan frene bastığı bir dönemde iç piyasayı da çok fazla durgunlaştırmadan bu süreci sürdürmeye çalışıyor anladığım kadarıyla. O bakımdan enflasyondaki düşüş hala beklentileri, yani düşme beklentisinin yok denecek kadar az olduğunu söyleyebilirim.
Hmm.
Ve Ocak ayı enflasyonun Aralık ayından daha yüksek çıkma olasılığı söz konusu. Burada bir de tabii kur korumalı mevduattan çıkacak paranın nereye yönlenmesi söz konusu. Daha mütedeyyin olan insanların bir miktar daha burada altına doğru yönelmeleri söz konusu olabilir. Finansal okur yazarlığı daha yüksek olanlar da işte para piyasaları fonlarında, biraz da borsada pozisyon alacakları kanaatindeyim. O bakımdan henüz daha iyimser bir ortamdan bahsetmek şu anda pek mümkün değil. Biraz tedirginlik devam ediyor ve tabii ki önümüzdeki dönemde hem ekonomi yönetiminin hem de Merkez Bankası'nın alacağı tedbirler ve uygulayacağı politikalar yine yakından izlenecek diye düşünüyorum. Ona göre şekillenecek diye düşünüyorum.
Peki.